Kaptan, üç Türk gemisi göründü.
Türk gemisi mi? Ver bakalım şunu. Hızır. Gururuna yediremedi filosunu yakmamızı. Üç gemiyle bizi avlamaya gelmiş. Gel. Gel. Seni bu denizlere gömmek benim için büyük keyif olacak. Toplar Alesta! Toplar Alesta!
Rum ateşleri hazır.
Ne yapacaksın Hızır?
Kaçar gibi yapıp geri çekileceğiz. Onlar da peşimizden gelecekler. Çekilirken Rum ateşlerini denize dökeceğiz. Sonra da aniden ateşleri fırlatacağız.
Kurt kapanı.
Leventler! Sancak alabanda! Rüzgarı pupadan alıp geri çekileceğiz. Çekilirken denize Rum ateşlerini salın. Haydi!
Manevraya başladılar. Anladı tabii bizi aşamayacağını. Ama bu sefer elimden kurtulamayacaksın Hızır. Seni bu denize gömeceğim. Peşlerine düşüyoruz. Nereye giderlerse gitsinler. Tüm gemilere işaret verin. Hepsini gebertene kadar peşlerindeyiz. Hadi!
Peşimizden gelirler.
Yemi yuttu kefereler.
Haydi! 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 Daha hızlı! Hızlı! Daha hızlı!
Fırlatalım mı? Bekle.
Hızlı!
Yaklaşırlar gittikçe.
Bekle.
Hadi! Hadi!
Tamam. Fıçılar.
Rum ateşi bu. Hızır bizi tuzağa çekmiş. Gemileri durdurun çabuk! Ateşin içine gidiyoruz. Bütün gemiler yanar, mahvolur. Hız kesin çabuk! Onlara yetişmek için bütün gemiler hızını aldı. Artık çok zor.
Denize döktüğümüz Rum ateşinin içine girdiler.
Bekle!
Durdurun! Hız kesin çabuk! Tam zamanıdır Hızır.
Nişan al! Siz bizim gemilerimizi yaktınız. Biz bu deryayı ateşe verip sizi küle çevireceğiz. Bismillah ateş!